Vay aslanım, sen hala bisikletin üstünde misin?
Ne yapayım Cafer amca, bütün kış oturduk.
Gez aslanım gez, hakkındır.
Niye geri getirdin onları?
Almadılar.
Yapma be! Elinde mi kaldı mallar şimdi?
Öyle. Kayınbabam çivi koymuş. Bizimle uğraşıyor ahlaksız. Ben başkasını tanımam diyor tüccar.
Oo desene senin kayınpeder piyasayı ahtapot gibi sarmış.
Hmm, ahtapot, vicdansız, alçak.
Ne oldu Cafer?
Ne olacak baban? Alma onlardan demiş adama. Kendisi kırk beş bine verecekmiş.
Ne ayıp.
Ucuzluk yapıyor bize karşı. Günaydın.
Günaydın.
Dikiş mi var?
Hmm, elbise dikeceğiz hanımefendiye.
Ee, ister. Taze gelin. Görmesin şunları Gül.
Merhaba, erken mi geldim?
Ay, yok canım, bekliyorduk, buyurun, ne münasebet.
Ee, ne yapacağız şimdi bunları biz?
Öleceğimi bilsem babana götürmem. O bize bunu yaptı mı yapmadı mı? İşportaya dökerim yine ona vermem. Kırk bine sokakta elimi öpen alır.
İyi artık bir işportacılık yapmadığın kalmıştı.
Şu baban da ne gaddar adammış. Al götür şunları Gül, gözüm görmesin. Ha. Gül bana bir kahve yap.
Tamam.
Ah vicdansız, ah!